Merhaba arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoma hoş geldiniz. Şimdi oynayabilir miyim? Acaba çok güzel mi yapıyorum? Aa, çok güzel. Ay. Aa, papatyalar. Aa, wow. Bing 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 bing. Na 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 na. Didim. Çocuklara biraz geçelim. Aa, bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Aa, şimdi buradan hemen arkadaşlar atladık. Buradan da atlıyoruz. Aa, hangisinden atlayalım baba? Ben kedimi çok seviyorum.
Evet.
<gasps> Filmiş, tamam. Hangisi?
Olabilir mi?
O, o şu olabilir mi?
Aha.
Hangisi de?
Evet.
Hı, bu mu?
Evet.
Tamam. Oymuş.
Tamam.
Ben şunu giyelim.
Git bakayım.
Aa, ben pembe, e, mor seviyorum. Moru hemen yaptım. Bir de mor oldum. Ha? <gasps> Düştüm.
Hı hı.
Aa, yatak. Rank, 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 rank. Arkadaşlar bugün bunları yapıyoruz. Değil mi baba?
Hı hı.
Bunlardan üstüne atlıyoruz. Evet, şuradan atlayalım. Aa, aslında böyle de geçebiliriz. Ay, nerede? Aa, çok güzel geçiyoruz. Şimdi şuradan mı geçmemiz lazımdı? Yani şuradan geçelim. Ay, geçmiyormuş. Şuradan şöyle atlayalım gördüğünüz gibi. Ha, buradan böyle atlayalım. Çocuklara biraz geçelim arkadaşlar. Bugün bunlara gidiyoruz. Bunların üstünden atlıyoruz. Kaybolmadan hemen atladık. Şimdi çocuklara biraz geçelim. Gördüğünüz harika bir dostunuz. Na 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 na. Şuraya tırmandık. Tırmandık. Şuraya kayalım. Uuu, kaydım be. Aa, düşmüş. Aa, düştüm.
Doğru. Buradan hemen yürüyoruz değil mi? Şuna buradan aşağı atladım. Evet. Onlar da... Aa! <gasps> Öldük. Sağ diyormuş.
Geç geç babacığım geç.
Atlayarak geçti. Onlar geçemez.
Hı hı.
Onlar ge- geriden geliyorlar. Buradan hemen geçmem gerekiyor, tamam. Onlar kaybolunca. Hı. Aa! Ay. Az kala düşecektim ama tuttum. Aa, yapıyoruz değil mi baba?
Hı hı.
Çok eğlenceli. Ama vallahi çok eğlenceliydi. Bunu da yaptık. Hadi çocuklara biraz geçelim arkadaşlar. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Atlıyoruz bir de. Değil mi? Aa. Vuu, vuu, vuu. Çok eğlenceliydi. Papatyalar, güneşler. Uhu, çok sevdim.
Arkadaşlar.
Na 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 na.
Melodiyi
Sarışın çingene yıldız güldok. Yıldız güldok. Aman aman çingene boncuk güldok. Amanlara saklansın. Annen kavucuk kavucuk yıldız güldok. Yıldız güldok. Ha alo ha li ha alo ha li. <laughs> Aa, bu da geliyormuş. Bu bazen gelirken çok hızlı geliyor. Baba gözlerim kızarmaya başladı.
Neden babacığım? Çok renk için mi?
Hı hı.
Ya kapatalım mı?
Tam, tam ekran olduğu için.
Hı.
Ana zaten şeyi açtın ya çok.
İyi babacığım.
Ee, şeyi çok açmış.
Renkleri mi?
Hı hı.
Öyle mi? Gözünü mü aldın?
Evet, gözümü aldı biraz.
Tamam.
Ay.
Ben yeniden makyajı.
Oy.
Ay biraz düşecek gibi de.
Oy düşüyordu Nisa.
Düşecek gibi. Evet. Aa, bunlar kaybolsun. Kaybol, e, kaybolursa ne olur baba?
Ne Ha, aşağı düşüyoruz.
E, şuna ha, evet aşağı düşüyoruz.
Evet.
Aa, çok güzel. Çok güzeller. Şuradan hemen atlayalım. Aa, buradan aşağı mı düşmemiz gerekiyor? Atladım. Buraya da atlamamız gerekiyor. Atladım valla.
Aşağı gitsin şöyle öyle.
Heh. Heh, tamam. Aa, çok zekiyim. Oynaya, oynayabiliyorum. Aa, ben bundan geçeceğim. Aa, çok güzel tırmanıyorum. Ay aşağı düşecektim. Aşağıya geçeyim. Şöyle atlayalım değil mi babacığım?
Evet. Hop. Hop.
Hoppala. Hop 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 hoppala. Hop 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 hoppala.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oynuyorum değil mi baba?
O düşüyordu Nisa.
Ama düşemedim. Wow. Geçtik. Aa, ben hepsine geçerim. <gasps> Kayboluyorlar. Durmamam gerek. Değil mi baba? Durarsam ne olur? Çünkü aşağı düşerim.
Evet, evet.
Şimdi hızlı hızlı giderim ben. Gittim. Ben hızlı hızlı giderim diye. Hoşça kalın. Aa, aa.
Aha. Nisa atlaman gerekiyordu. Aa, onlar geliyor sonra yapılıyor. Aa, olmadı.
<laughs> Olmadı. Onlar gelsin mi? Gelince.
Heh.
Çık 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 çık. İşte devam edelim.
Tamam bekle. Koş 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 koş.
Küçük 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 küçük. Koştum ben. Hep koşardım. Çok güzel. Neden düşüyor ki? Biraz pembeden atlayalım, maviden. <gasps> Uuu büyük. Heh, atladım ondan. Maviden ne? Bundan da. Bundan da.
Hadi hop.
Atladım.
Hoppa.
Obala obala. Gördün mü baba? Yukarıya çıktım. Şunu atladım. Çok güzel yapıyorum ha. Tüf tüf.
Şimdi gidecek az
Ha, bence böyle yapabilirim.
kaldı. Nisa düşüyordu.
Düşecektim ama tersinden gitmişim.
Nisa tersine gitti.
Aa, düşecektim ama düşemedim. Bak. Ha.
Ben tersine gidiyormuşum. He, şuradan sağa, şuradan sağa, şuradan sağa, şuradan sağa.
Çabuk çabuk çabuk.
Şuradan sağa, şuradan sağa.
Oo.
Ay, bunlardan atmamam gerekiyor benim. Hoppala, atladık hemen. Dedin. Ay ya, yine ondan ya. Ay. Heh. Şuradan hemen. Heh. Ay.
Ne oldu?
Hep onun aynısı geliyor baba. Heh.
Ama hareket etmiyor. Çok kolay aslında. Değil mi?
Hı, kolay aslında.
Ama sen yapamadın.
Evet, yapamadım. Bunlar ne? Aynı şekilde geliyorlar. Kayboluyorlar. Ay. Şuradan başlayalım. Çünkü aşağı düşeriz. Ay. Atladım sonunda. Oo. Oo. Sonunda. Buraya geçtim.
Oo Nisa.
Aa. Bu yavaş yavaş gidiyor.
Bekle.
Ben buna geçerim zaten.
Evet.
<gasps> Buna da çok güzel geçiyor. Yavaş yavaş geçiyor ama değil mi baba?
Evet.
Bu da yavaş yavaş geçiyor. Hadi geç. Geçtim. Ha. Ay. Yanlışlıkla girdim baba. <gasps> Düştüm işte aşağı. Aşağı. Şuradan tırmanalım. Şuradan aşağı atlayalım.
Tamam.
Şuradan şuraya atlayalım. O yaptım alacağım. Yaptım kardeşim. İşte. Papatyalar geliyor. Çiçekler geliyor işte.
Evet Nisa az kaldı.
Evet, az kaldı. Daha çok var. Daha ee, az kalmış.
Hayır az kaldı.
Tövbe estağfurullah. Aşağı. Ay ben de yanlış gidiyormuşum. Tövbe estağfurullah. Ya olmuyor ya. Böyle yanlış mı gidiyorum ben? Ne yapmam gerekiyor burada benim? Ya gelsene.
Bilmem ki. Aa, Nisa nasıl yapmam gerekiyormuş oraya babacığım?
Bilmiyorum.
Bir bekle bakalım oradan bir şey mi gelecek kızım?
O hiç gelmiyor.
Bekle bakayım bir.
Gördün mü baba, hiç gelmiyor. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Normal yere atla bakayım babacığım. Şuraya atla bakalım. Ha, öyle atlayacak. Bak böyle atlayacakmışsın Nisa. Gördün mü?
Uh.
Buradan da tırmanacaksın. Böyleymiş, gördün mü?
Sonunda. Böyleymiş. Böyleymiş be.
Oo, biraz zor gibi Nisa.
Zor değil. Bunlar zaten küçük geliyorlar. Yani bunlar da küçük geliyor. Bunlara ben geçebilirim aslında. Hadi yürüsene. Yürüyün, yürüyün. Yürümüyorlar bunlar. Heh, geçti. Mavilerden atlamamız gerekiyordu.
Ne oldu Nisa?
Dur dur dur. Dur şuraya atlayalım da. Atla atla, küçük olduk. Aa, küçük olduk baba, değil mi?
Değil mi?
Biraz küçük olduk. Şunu yaptım zorunda. Ay. Sonunda. Ay. Aa, bunlar kayboluyormuş.
Oo.
Geldi. Aa, ama biraz geçtim.
Dur bekle, hareket etme.
Yes. Bakalım. Ya hareket etmedim ki ben.
Aa. Tamam, böylesi daha kolay değil mi?
Evet. Göremiyorum. Heh.
Tamam.
Küçük olduğu için göremiyorum.
Yaklaştın biraz, büyütelim mi?
Yaklaş. Oh, böyle daha iyi.
Tamam. Hadi böyle kalsın.
Oha, çok güzel. <laughs> O çok büyük olduk. Oo. Hızlı hızlı gidiyor.
Nisa çok az kaldı. Bitireceğiz parkuru.
Evet, parkur bitireceğiz.
Evet.
Buradan atlamamız gerekiyor.
Evet.
Gördün mü baba?
Evet Nisa az kaldı. Hop.
Parkurumuz az kaldı. Dedim. Oo, hızlı hızlı gidiyor.
Aa, ne oldu Nisa?
Ya! Ya zıplıyorum işte.
Bağırma Nisa.
Zıp, zıplıyorum işte. Tamam işte. Ama çünkü baba almıyor. Ha? Ya bunlar hareket ediyorlar. Nasıl geçeceğim şimdi?
Böyle. Evet. Peki, evet. Tamam. Peki. Hop hop.
Yes.
Aa, o.
Dedim.
Bitiriyoruz bak. Gördün mü?
Bitirdik. Öyle mi Nisa?
Evet, yaşasın.
Aa, oraya binebiliyor musun?
Efendim şuraya mı?
Hı hı.
Hı.
Evet. Binebiliyor musun?
Hı, bakayım.
Bir bak bakalım.
Bilemiyorum. Aa, ineyim mi?
Ama düşebilirsin.
Bir şey olmaz.
Emin misin?
Eminim.
Tamam, ileride.
Huhu. Çok eğlenceli. Aa, kayacak. Ben kayacağım. Woohoo.
<laughs>
Wow. Çok eğlenceli. Aa, merhaba.
Evet.
Ha, şuradan atlayalım. Aa, buna çıkalım mı?
Aa, tırmanabilir misin?
Tırmanalım. Ay, tırmanalım. Uh. Ay, aş aşağı düştüm. Ay. Ay, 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 ay.
Tırmanamayacaksın bence Nisa.
Bence de düşelim.
Tamam, hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.